Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Twitter'da söz verdiğim gibi an itibariyle mexc sepet videomu herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan yapıyorum. Ee, Twitter'da ve YouTube'da daha önce sepet videoları yapmıştım. Hatta geçen bir tanesini de alıntıladım. Ee, sadece iki ay önce yaptığım sepet videosundaki fiyatlara bakın. Trias e, dört x gibi bir şey yaptı. E, Render'a bakıyoruz. E, iki x'ten fazla yaptı. Astar, Metis yirmi dolar bile değilmiş. on yedi on sekiz dolarmış. Şu an doksan iki doksan üç dolarlarda. Anchor var. İşte Injective var. Var da var. Sadece iki ayda şu gördüğünüz sepet üç dört x yaptı. Bu ciddi bir para arkadaşlar. Dolar bazında üç dört x'ten bahsediyorum. Ki bunu geçtim. E, geçen ay yine yaptığım videoda e, ki e, coinler de çok güzel X yaptı. Güzel. Şimdiki yapacağım e, videoda böyle X'ler olacak mı? E, olmayabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. iki aydır, iki buçuk aydır piyasa güzel kazandırıyor. Beni Twitter'dan da takip edenler iyi işler çıkardı. Tabii ki de yanıldığımız kısımlar olacaktır. E, hatta bakın geçen ay e, sepetimde yer alan Yachtingverse'dan bahsetmiştim. yüzde kırk yaptı bile. Şimdi burada yatırım yaparken nelere dikkat ediyoruz? Mesela Yachtingverse'ü neden aldığımı buraya yazmışım. Demişim ki işte e, uygulamaları var. Düşük market cap yazın. Adamlar Yachting e, coin'e bir e, talep oluşturabilirlerse tahta yükselir demiştim. Ki ben Injective'i de bu nedenden almıştım. Bununla ilgili de tweet atmıştım. Ne demiştim? E, işte bu airdrop kovalamak için stake miktarı çok arttı. Bu fiyatı yükseltebilir demiştim. Metis için ne dedim? Metis'te de e, zaten Metis bu arada çok çok iyi fiyatlardaydı. Düşüşü de bir hack olayıyla beraber düştü. İşte e, projenin C E O'su mu? C E O'su muydu? Ne, hapse girdi falan. Gereksiz düşmüştü. Zaten aktif projeydi ve Ethereum üzerindeki Layer ikilere baktığımızda arkadaşlar çok hızlı ve ucuzdu. Hani bu, bu, bu tarz nedenler var. Şimdi bu tarz nedenlere göre de benim yatırım stratejimle bakıyorum market cap sıralamasına. üç yüzüncü dört yüzüncü sırada ilk markete bakıyorum. Markete para girişi devam eder mi? Market büyümeye devam eder mi? Ben iki ay öncesine, bir ay öncesine kadar çok çok emindim. E bakıyordum Metis üç yüz ellinci sıradaydı. Injective yüzüncü sıradaydı. E dedim bunlar yükselir. Injective ne zaman otuzuncu sıraya geldi? Benim sepetimden çıktı ve yeni arayışlara girdim. İşte Metis'e girdim. Klor çok gerideydi. Klor'dan çok güzel para kazandık. E, mantık bu. Şimdiki sepetimde ise e, şunu fark ettim. Sepet yaparken artık zorlanmaya başladım. Hani böyle bir keşfedilmemiş bir proje bakarken zorlanıyorum. Şimdi buna mexc sepeti dememin nedeni de şu. Biliyorum ki bu videoyu izleyenler içinde de vardır. Gerçi benim takipçilerim de hemen hemen her borsanın üyeliği zaten vardır. Ancak e, birçoğunda da sadece Paribu ya da Binance hesabı var.
E, mexc sepetim benim de şöyle kullanıyorum samimi olmak gerekirse. Toplam bakiyemin hiçbir borsaya ben hepsini yatırmam. yüzde onu burada ve yüzde onu burada ben genelde burayı e, çok yüksek riskli coinler için kullanıyorum. Mesela uyduruyorum paramın yüzde onu bin dolar burada diyelim. Ve e, buradaki paranın daha fazla düşebileceğini de biliyorum. Buna göre yatırım yapıyorum. Neden? mexc sepetinde coinler çok fazla sayıda var. Gate nokta i o da böyle ama mexc son zamanlarda hemen hemen her coin'i listeliyorlar. Ve her coin'i de bulabiliyorsunuz. Özellikle de Layer bir bu yeni e, çocuk bebek Layer birler konusunda da mexc çok avantajlıydı ki biz buralardan iyi para kazandık. E, mexc sepeti dememin mantığı aslında şu. Yüksek riskli e, coinleri aldığımız sattığımız bir yer. Önceki e, sepetlerimde genelde şu vardı. Böyle doğmamış, yeni doğmuş Layer birlere yer verdim ve çok güzel yükseldiler. Layer bir biliyorsunuz hani üzerine kontrat yazılabilen asıl ana katman bir projeler. Bitcoin gibi, Ethereum gibi. Şimdi baktığımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir boğa sezonunda kripto projesi çalışmalı. Yani üretmeli. Uyduruyorum T I A. Neden T I A yükseldi? Neden ben bugün bir coin alsam T I A alırdım dedim. E, ve dün dokuz dolardan T I A aldım. Sadece dokuz dolardan, bakın yükselişe bakın. Çünkü her proje T I A stake'ine airdrop veriyor. Herkes T I A stake etmeye başladı. Adamlar çalışıyorlar. Deli gibi çalışıyorlar. Arbitrum yani yine deli gibi çalışan bir başka projelerden. Injective çalışıyor. E, Render yine boş durmuyor. E, ve şunu fark ettim. Bu yeni yükselen Layer birler birazcık tembelleşmeye başladı. Bu yüzden de sepetimden çıkardım. Ve birazcık teoriler üzerine gitmeye başladım. Yani şunu söyleyebilirim. Diğer sepetlerimde çok iddialıydım. Bu sepetimde zaten birçoğu şu an e, sepetimde değil. E, bu uyarıyı yapayım. Artık birazcık para kazanmak zorlaşacak. Tabii ki de çok güzel kazançlar sunacak bize kripto piyasası. Ama artık öyle aldım yüzde otuza mesela kloru aldık direkt dört x falan yaptık. Onlar biraz zorlandı. Yakalayamam, yakalayamam demiyorum. Şimdilik e, bu birazcık zor. Hani göz göre göre artık yükselmesi zor olabilir. Buna birazcık dikkat edeceğiz. Madem Yachting'den başladık. E, Yachting benim elimde var arkadaşlar. Hatta e, şöyle de göstereyim. E, CoinMarketCap'tan da göstereyim. Yachting benim elimde var. Nedenlerini zaten tweet attım. Tutmaya devam ediyorum. Market cap'ı da çok düşük. üç bin altı yüzüncü sıradalar. E, ekip de çalışıyor. CoinTR listelemesi geliyor. Ekstra listelemeleri de gelme ihtimali var. Şu an sadece mexc'de var. E, ve bu da yavaş yavaş yükselirse hacim oluşabilir ve bu coin'de pozitif etki yaratabilir gibi düşüncem var. Bakın sirkülasyonda heh, bir negatiften gelelim. E, sadece yüzde onu sirkülasyonda. Mesela bunu da izlemek lazım. Bir örnek verelim. TokenFi. TokenFi Floki ekibinin yaptığı bir platformdu. E, iyi bir network var. Koskoca Floki'den bahsediyoruz. Ama adamlar arkadaşlar malı satma, yani projeyi desteklemekten çok malı satmaya yöneldiler. E böyle olunca da ne oldu? Coin tepe taklak gidiyor. Hani piyasa yükselmesine rağmen coin tepe taklak gidiyor. Yani bunlar da olabilir. Takip etmeniz lazım. Aldığınız coinlerde ne oluyor, ne bitiyor? Takip etmeniz lazım.
E, Yatikverse benim sepetimde var. Çok yüklü miktarda değil. Gelişmeleri görmem lazım. CoinTR listelemesinden sonra ne olacak onu göreceğim. Ama sepetimde Yatikverse zaten uzun zamandır var. Taze de ekledim yakın zamanda. Bu fenomenlerin de ilgisini çekmeye devam edecek gibi duruyor. Dediğim gibi şu an bahsedeceğim coinler Binance'de ve Paribu'da olmayan coinlerden bahsetmeye çalışıyorum. Arkadaşlar X N A benim yine sepetimde. Zaten geçmişte sepetimde de var. kırk milyon dolar market cap'ı var. Yeni listelemeler gelecek. Güzel bir layer projesi. Ee, ve yeni listelemelerle hacmin yükseleceğini düşünüyorum. Ee, sanki fiyat hareketi burada görebiliriz gibi. Birazcık daha ısrarcı olacağım. Arkadaşlar X N A sepetimde var. Yani şu an benim mexc sepetimde, e, en yüksek coinlerden biri. Bir Türk projesinden daha bahsetmek istiyorum. O M C, OmChain projesi. Genel olarak piyasaya ters gittiğini ben gördüm. E, ben de şöyle yapıyorum. Mesela uyduruyorum, piyasa çok yükseldi ama O M C'de bir atak yoksa ufak ufak ekliyorum. E, güzel hareketleri var. Kendi swap, omlet swap'ı kurdular. Burada göremiyorsunuz. Omlet swap'ı kurdular. Büyüyorlar. Market cap'a bakınca da e, şu an yanılmıyorsam iki milyon dolar falan olması lazım. iki milyon dolardan bile azdır. E, şu an yabancı yatırımcı çekmede sıkıntı yaşıyorlar gibi duruyor. E, OmChain'i ufak ufak ekliyorum. Elimde öyle çok olmasa da potansiyelli olduğunu biliyorum ve burada şu da var. Kurucuları Osman Kuzucu'nun devlet ilişkileri çok iyi. Yani ileride bir blockchain ile ilgili bir e, gelişme olursa e, Türkiye'de ve OmChain bunun içinde olacakmış gibi duruyor. Arkadaşlar ben uzun süreden sonra artık ufak ufak minik minik Max <coughs> M X coin alıyorum. Neden alıyorum? Hem Launchpad'lerden e, faydalanmak için hem de e, mexc borsasında fee'leri kaldırdılar. Bu arada mexc borsasına yeni üye olduğunuzda, hemen üye olduğunuzda yirmi dolar vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Ben bu son videomda bundan bahsetmiştim ve Kloru değerlendirebilirsiniz demiştim. Tertemiz kırk elli dolar alanlar oldu. Üye oluyorsunuz, K Y C yapıyorsunuz ve canlı desteği yazıyorsunuz, benim yirmi dolarımı verin diye. Veriyorlar. Bu arada vermeyenler çıkıyor herhalde I P çakışmasından dolayı, tam bilmiyorum nedeni de yazmıyorlar. Vermeme durumları da oluyor. Ee, ve yüzde sıfır spot ücreti alıyorlardı. Şimdi bunu e, yüzde şey binde bire çektiler. Bu ne demek arkadaşlar? E, M X kullanılıyor. Bazıları fee'lerde M X kullanılıyor. Bu da bir miktar M X tutulmasına neden olabilir diye düşünerekten ben birazcık M X alanı da yaptım. Hem bunun da asıl nedenim de Launchpad'lere falan katılabilmek. Ama Launchpad'lere katılabilmek için biraz fazla miktarda e, almak gerekiyor. Binance'de listeli olmayan iki ama bildiğiniz coin'den bahsedeceğim. Arkadaşlar Azero e, sanki biraz geride kaldı. iki yüz on dokuz e, Azero için bence birazcık e, az gibi geliyor bana. Elimde şu an yok. Bunu söyleyeyim. Benim elimde şu an Azero yok. E, şu hareketi nasıl yapacağını merak ediyorum. Ama Azero'yu takibe almakta fayda var. Bir de bu kadar market cap değeri olan bir coin'in, bu kadar ünlü olan bir coin'in de Binance listelemesi de gelebilir. E, Binance dışında <coughs> özür dilerim arkadaşlar, uzun süredir hastalığım var. E, Coinbase olur. E, kripto olur. Onun dışında şey Bybit olur. Hani eksik borsalar da var. Bu listeleme serisi gelip Azero'da bir hype yaratılabilir. Takipte olsun. Şimdi merak edilen bir başka arkadaşlar geliyoruz. Metis'imiz. Şimdi ben Metis'te benim maliyetim on altı on yedi dolar olduğu için e, önermekte de zorlanıyorum ama Metis'i satmamaları için Telegram kanalımda, takipçilerim de bilirler, Twitter'da savaş veriyorum. E, ve haklı da çıktığımda e, haklı çıktığımda görüyorum. Bakın dün attığım tweette de en kötü durumda bile e, yine Metis aldığımdan bahsetmiştim. Bu arada benim şöyle sabit e, on sekiz on dokuz dolar Metis maliyetim var. Bir de al sat yapıyorum. Al satı da çok elverişli. Yani bu yetmiş dolarlara geliyor, doksan beş dolarlardan dayak yiyor. yetmiş dolarlara geliyor, doksan beş dolarlardan dayak yiyor. <coughs> Yine doksan dolarlardan dayak yerse Metis doksan beş dolarlardan e, bu sefer pes edebilirim. Çünkü çok fazla artık yani buraya girdi çıktı girdi çıktı. E, yükselemiyorsa düşer mantığına girebilirim arkadaşlar. E, Metis'in alt platformlarından da daha fazla hareket beklerdim. O yüzden Metis'te birazcık karar anı vermekten e, ama yetmiş dolarlara gelirse ve piyasa hala bu durumdaysa bu da alım fırsatı olur. İkinci bir nokta ise doksan beş dolarları geçerse o zaman bir e, çanak kulpa da gidebilir. Bu da ne demek oluyor? Şu derinlik kadar, hani diyoruz ya hep böyle aralık aralık gidiyor. Şuradan belli olmadı pardon. Heh, şurası çok belli edecek aslında. Bakın bir, iki, üç, yani buralardan çok dayak yedi. Ama oldu ki buralardan yükselirse o zaman da bu yetmiş dolar doksan dolar arasında ne kadar var? yirmi üç dolar. O zaman doksan beş doların üstüne de bu kadar koyar ve yüz yirmi dolarlara gidebilir. Metis'i elini, yani tavsiyem Metis'le ilgili tut aslında. Ama piyasa yine böyle olursa ki piyasanın da ben güveniyorum. Piyasaya da neden güveniyorum? Listelenecek çok proje var. Ve bu projeleri listelemek için para lazım. E, proje, e, piyasayı bir süre tutmaları lazım. Çünkü çok e, proje var. E, parayı cebe indirecek diyorum ben artık onlara. O yüzden birazcık e, piyasanın tutması lazım. Bu arada Metis ekibi de çalışıyor. Hani az önce dedim ya boğada çalışmama lüksleri yok diye. Şimdi yine maliyetim çok düşük olan ama elimde artık az kalan e, Trias projesinden bahsedeceğim. Trias da güzel çalışıyor. Bu da bir e, katman projesi ve sadece yüz elli milyon dolar market cap'ı var ve benim gördüğüm etkilenmiyorlar. Düşüşlerden etkilenmiyorlar ve Metis'teki durum aynı şekilde değer, e, geçerli. Bakın yani buralardan çok dayak yiyor ve düşüyor. Kaç kere dayak yedi. Burayı geçerse e, Trias için aynı durum geçerli olur.
Bakın gördüğünüz gibi birçok borsada da var. E, Trias'ı da Metis'teki gibi takibe almanızı öneririm. Elimde artık benim az kaldı. Şimdi birazcık beni kararsızlığa sürükleyen iki projeden bahsedeceğim. Nexa'da zarardayım. Yanlış bir alım yaptım. Zarardayım. Nexa'yı ben birkaç defa kullandım. Çok hızlı. Ee, değeri çok düşük. Ama bir şey de yapmıyorlar. Bir ekosistem de oluşturmadılar. Yine de ben ısrarcı olacağım. Yani e, ara ara hype yapıp onların üzerine çıkabileceğini düşünüyorum ve sanki şu fiyat Metis için e, bir tepki fiyatı olabilir. O yüzden Metis'i buralardan da risk alıp eklenebileceğini düşünüyorum. Bir beni kararsız bırakan ve neden yükselmedi dediğim, hatta bunu Twitter'da da yazmıştım. Maliyetimde bu arada, hani zararda değilim burada ama bakın böyle bir günde bile yüzde sekiz düşmesi benim için negatif. Şimdi baktığımda bir ayda hiç yükselmemiş. yedi güne baktığımızda yüzde üç geri düşmüş. mexc dışında listeleme gelecek mi acaba bu projeye? Bu da bir arkadaşlar e, R, R W A projesi. Dikkat çekiyordu. Ucuz da kalmıştı. Ancak R W A trendi bitti mi? Yani şu an R W A trendi e, Real World Asset, yani gerçek dünyadaki değerleri kriptoya entegre etme projelerinde bana bir durulma varmış gibi duruyor. Eğer tekrar olursa benim dediğim gibi elimde var. Satıp satmama konusunda hani bekliyorum. Şu an olsa alır mıydım bilmiyorum. S M T ve Rio'ya bir dikkat edelim. Eğer R W A coinleri yükselirse ki Rio <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Rio da daha ucuz bir market cap değerinde. R W A trendi olursa sanki bu iki arkadaş farklı fiyatlarda görebiliriz gibi duruyor. Ee, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Radarıma yakalanan e, projeleri e, merak ediyorsanız beni mutlaka Twitter'dan takip ediniz ve mexc üyeliğiniz yoksa videonun altına bırakacağım. Üye olup yirmi dolar bonusu kapabilirsiniz. Bu bonusu da nerede kullanabilirsiniz? Mesela yine örnek vereyim. Metis bu arada açıldı. Metis'te dediğim değerler vardı yani yetmiş üzerinde denenebilir. doksan beşi kırarsa denenebilir. Klor arkadaşlar. Klor'da ben e, şu bölgelerin, bakın şöyle gelelim. Bakın şu bölgeler var ya, on birin altına artık böyle onlara on birlere değdiğinde riskli bir şekilde alınabileceğini düşünüyorum. E, kazandırabilir yani, buradan böyle güçlü mumlar verebilir. Tabii ki de vadeli işlemlerde hacimsiz e, coinlerde çok da vakit geçirmemek lazım. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani burada bir keşke bu videoda da e, diğer videolar gibi çok iddialı olabilseydim ama birazcık temkinliyiz artık. Bir de genel bir şey videosu yapacağım. Ee, genel bir hani coin sepetimde ne var videosu da yapmak istiyorum. Borsalardan bağımsız. Bir de diğer borsa kanalımda e, şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Normal hisse iki bin yirmi dört hisse sepetinden bahsedeceğim. Onu da öneririm. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.